Kepaze bir yokuşla baş başayız. Dumanlı'ya gider. Dumanlı'nın en ucube yokuşu. Şurası. Evet. %25 falan. Bir de su, çakıldak. Evet. Tozlu yurt. Gelmişken buraları görmek güzel olacak. Yaşayanlar var. Rakım 1350. Ve tozlu yurt. Tozlu yurt iş çekim. Düldül'ün en saf hali. Dumanlı Yangın Gözetleme Kulesi. Aşağıda ufak tefek yerleşimler. Gastronom uzmanı olduğunu sanın Fatih Şen, Dankek, Ay Çekirdeği, Doritos ve Ülkü Güzel. Asıl uzman burada. O ne o tam şekerli mi?
Tam şekerli.
Full şekerli.
Evet, çocukluğumuzun balık krakeri.
O da tam yağlı.
Evet.
Şunlar tam glutenli.
Evet. Bu termos.
Şunlar tam damar tıkacı.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Her şey var.
Öyle. Evet.
Niye susuyorsunuz videoda?
Videoda konuşulur.